Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş gelmişsiniz. S5 görevlerini yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Dün iki tane yol paylaşmıştım. Bugün 3. yoldayız arkadaşlar. 3. yolumuz Kozmik Zırh Kırma yolu. Kozmikleri alacağız. Yine 4 yıldız ve aşağısındaki karakterler için geçerli. Bakalım. Zırh kıran Thor. Thor olur, Thor'u severiz. Hyperion L2'si olabilir. Kozmik Hayalet Sürücü burada güzel gidiyor. Bu da olabilir. Kaptan Marvel falan, bunlar <laughs> baya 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 düşük. Yukarıdan birilerini seçeceğiz. Hyperion alalım. Bir de şimdi tabii 4 yıldızlardan Boss'ta da Sinister'ımız var. Tabii Sinister'ımız var. Archangel'ı çok severim. Archangel'ı o yüzden alıyorum. Bir de kimi alsam acaba bilmiyorum ki. Yolumuz üstünde metal var mı diyeceğim de manyotomuz da düşük acı. Yani manyoto da düşük. Şimdi bunların yanına kimi alsak acaba ya? Acaba kimi alsak? Şöyle bir bakıyorum. Yani sinerji babında bir şey almak istiyorum ki bir işe yarasın. Hepsi metal aslında. Beyaz manyeto olabilir. Hadi beyaz manyetoyu da sinerji olarak alalım arkadaşlar. Ve operasyona başlayalım. Hadi bismillah. Evvela Killmonger var karşımızda. Aslında Kozmik Hayalet Sürücü'ye de sinerji yapabilirdik. O Gundi de güzel tartaklıyor buraları. Kozmik Hayalet Sürücü de güzel arkadaşlar. Killmonger kötü olduğu için otomatikman zırh kırığıyla başlıyor rakip. Otomatikman zırh kırığıyla başlayacak. Bu arada şimdilik kanama zehir kapalı arkadaşlar. Sebebi de ittifak savaşında dövüştüğümüz için. Şimdi şöyle yakışıklı bir L2 gelsin. Tabii el becerisi yapmamaya çok dikkat ediyorum. Ki özel saldırı 2'ye attığımızda kullanabilelim rahatça. Şimdi bu zırh kurtlarını verdik. Güzel. Ama yemedi. Demek ki kullanmışız abi. <laughs> Arada kaynamış. Yapacak bir şey yok. Kaynadığı için o efsane hasarları atamadık. Hemen bir L2 daha geliyor. Bir Killmonger denen kardeşi arada kaynatıyoruz. Temiz işçilikle. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi gardiyanın olduğu yere doğru bir pertleyelim. Şöyle A yolu. Buradaki en kolay yol ortalama bu arkadaşlar. Hiçbir karası yok. Karakterler de oldukça basit aslında. Çok bir atraksiyonları yok. Thor deneyeceğim. Thor deneyelim bakalım. 198k canı var.
Hadi ya ulan bu hareketi unuttum. <laughs> Ben de Apache gibi üzerine koşuyorum. Neyse Allah'tan sağlık bastık birazcık. Bu arada pasif hiddetlerimi de topluyorum arkadaşlar. Şöyle yakışıklı bir L3 atacağım. Düz vuruşlar bile gayet okkalı vuruyor. Şimdi ikinci zırh kırığı da gelsin. Ağır saldırı arkasında L3'ü yapıştırdık. Ve Mefta Spor. Yani Thor da burada çok güzel gidiyor arkadaşlar. Ki Thor her yerde her zaman gider abi. Tabi. Tabi her zaman <laughs> her yerde gider. Çok çok vahşetli bir karakter. Çok şiddetli bir karakter. Güzel bir abimiz. Sevdiğimiz bir abimiz kendisi. Yine Thor yapalım. Yine Thor yapalım. Dediğim gibi önemli olan burada pasif hiddetleri toplamak. Kanama zehir kapalı olursa aslında sürekli L1 falan da basabilirim yani. Çok sıkıntı yok. Şöyle bir şeyler yapabilirim. Thor her türlü üstesinden gelir. Abi çok şiddetli dövüyor ya. Çok şiddetli dövüyor. Aman ya Rabbi. Neler oluyor burada kardeşim? <laughs> Neler oluyor burada? Hemen şu soğut vantilatörümüzü de açalım abi buradan. Pöfür pöfür etsin tabi. Oh mis mis. <laughs> Hadi bakalım %10'luk S5'e doğru çatara çatara gidiyoruz. Ha, Groot'a da Kozmik Ailesi yapacağız ama tabi burada zırhlar çok hızlı kapanacak, zırh kırıkları. Olsun, ne yapalım.
Aslında bir koruyucu sinerjisi de yapabilirdim. Blokları, siperleri yaptığınızda işe yarasın diye. İlla bana el becerisi yaptırtıracak yani. Yalnız Groot da bloğa ne yapıştı arkadaş? Sipere gelmedi. Vay ateist. Şimdi şöyle güzel bir L2 basalım. L2 atacağım ama <laughs> karşında L2 yeme riskini göze alıyorum abi. Groot sever L2 atmayı ya. Aynen böyle. Yapacak bir şey yok abi yani. Kozmik Aile sürücünün de en büyük handikapı bu zaten. O L2'yi böyle el becerisi yapmadan falan atmamız lazım. Wow, püskürtme şov. Güzel. Groot abiyi de Adda'ya gönderdik arkadaşlar. Sıradaki bilim sınıfında Immortal Hulk var. Severler. Immortal Hulk'a Thor basalım. Orta ve hafif yaparak hem rakibi ileri ittiriyorum, hem de az combo yüksek hasar mevzusuna operasyon yapıyoruz. Yalnız senesi 3 alamadık şey ya. Hiddet middet nano. Çok şükür sonunda aldık. <laughs> 20 kere vurduk neredeyse, bir tane aldık abi. Şöyle yakışıklı bir L2 atarım. Kimseye de söylemeyin ya da boş ver herkese söyleyin. <laughs> Reklam olsun. Benim bolca bolca hiddet depolamam lazım. Abi, çok enteresan bir özel salsa. Olduğu yerde falan zıplıyor abi Hulk. Niye olduğu yerde zıplıyor ki? Yalnız arkadaşlar 41-44 vuruşta sadece 2 tane hiddet toplayabildim. <laughs> Ne egzantrik bir orandır bu böyle bu dövüşte. Çok saçma. <laughs> Yüzde kaç abi? %1 ile mi oynuyorum?
Burada rakip atmıyor abi. Özel saldırı atmayacak. İnandı anladığım kadarıyla. Oo, güzel. Bak bu sefer full kritik geldi. Önce bir L1'ini attıralım da ondan sonrasını zırh kırmayı falan yaparız. <laughs> L1 atmak ne? Hadi be abi at artık şunu bir şey. İnandı şerefsiz ya. Ne kadar iğrenç bir durum. Ne kadar saçma bir durum. Abi böyle aptalca bir durum yok ya Allah aşkına. Neyse, aptallar şampiyonu Kabam'ın <laughs> bu aptallığını da geçtiysek abi devam ediyor. Ya beni çok çıldırtıyorlar ya. Vallahi billahi ya. Böyle saçma sapan sistemi. Ve geldik. <laughs> Geldik arkadaşlar bu arkadaşımıza. Bu arkadaşımıza geldik. Buna da Hyperion. Bak şöyle bir şey de olabilir. Mesela kozmik almazsınız da rakip takviyeleri kapattığında güzel hasar veren hero'lar var. Tabii onlar da olabilir mesela. Mesela bir sabah yıldızı, bir Mordo'nun L2'si falan. Bunlar da dehşetli işler yaparlar arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi aslında. Denenebilirdi. Hadi pasif hiddet de topla azıcık. İki tane topladı, Allah bereket versin. Bugün değil de paso L2 atıp zırh kıracağız arkadaşlar. Zırh kırdıkça böyle sürekli pasif hiddet falan filan. Pasif hiddet toplama amacımız burada. Wow, hemen L2 yapıştır. Güzel yalnız var ya paso zırh kırıyoruz ha. Şey düzeltiyorum, sersemletiyoruz paso.
O zaman artık L1'lere başlayabilirim ya. L1'ler güzel yakar şimdi. Tabii üzerimde o kadar hiddet var, artık yaksınlar. Kanama zehir de kapalı. Ver kutsalı, ver kutsalı. Yanıyorsun acı. Acı yanıyorsun. Bir arkadaşımız da GG oldu. Sıra geldik Boss A. Boss'taki Mr. Fantastic'in arkadaşlar 300 bine yakın canı var. 2 nolu özel saldırı, emniyetsizlik 3 saniye boyunca maksimum %7 kısmını boşaltımda kışkırtma zayıflatıcısı uygulandı. Yani bize bir L1 attığında onlara yenik düşmüşken %120 sersemlemiş. Muhafızın yani rakibin bir saldırılan başarıyla kaçtığı her defasında 12 saniye boyunca savunma yetenek isabetini %10 uygularsın. O zaman acılar Archangel'la bir başlayalım. Siftah bizden, bereket Allah'tan. <laughs> Kanamalar geldi. Artık zehir artı nörotoksini bekliyoruz. İnşallah. Yemedi. Yemedi. Nörotoksin gelmedi bu sefer. Güzel. Double nörotoksin. Triple nörotoksin. 4 oldu. Rampage. Yardırmaya devam. Tabii şu anda rakip yetenek isabeti azaltımına maruz kaldığı için bazı etkilerini tam atamıyor. Bazılarını tam atıyor kardeşim. <laughs> Güzel. Yine 3 nörotoksin çok iyi. Neredeyse %100 yetenek isabeti kaybı oluyor. 3 nörotoksin. 4 nörotoksinle %100'den fazla artık. <laughs> %120'lere falan geliyor. Güzel. Gel bakayım şöyle. Lan şimdi bunun üzerine zehir olacaktı be. Var ya. L2 basacağız abi. Hop. <laughs> Önden böyle taş atıyor Gundi'yi kes. Güzel. Güzel. Gel babacığım. Arkadaşlar Archangel. Yani şu oyun... Aa, bu arada sinerji kullanmadım. Kullanabilirdim şeyi. Beyaz Might'ı. Archangel kendi oyununu sergileyebildiği sürece arkadaşlar akar. Affetmez.
Yavrum benim, nörotoksin manyağı yaptık. <laughs> Ya öyle başın döner Gundi. Gel bakalım. Archangel'ın ağır saldırı spamı <laughs> biraz patates. Tabi nörotoksinlerden dolayı hiçbir şey çalışmıyor. Attığı özellikler falan fişmekan çalışmıyor. Archangel arkadaşlar balık kılçığı gibi elemanı ayıkladı. Mahvetti, paramparça etti. Koçum benim, bravo sana. Bu da arkadaşlar 3. yoldu. 3. yoldu. Artık darısı 4-5-6'nın başına. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. <laughs> Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.